Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda en sevdiğim iki kankam var. Erva ve Esra. Bugün okuldayız. Biliyorsunuz ki iki günlüğüne okullar açık. Şu anda günlerden pazartesi ve biz de şu anda okuldayız. Hemen şu kapıdan göstereyim okulu. Döndürüm. Bakın arkadaşlar, burada kitaplar var. Burada bir sürü sıra var. Benim sıram bu taraf. Esra'nın sırası bu taraf. Hemen Erva'nın sırasına gidelim. Bu Erva.
Ben sınıf başkanıyım.
Evet, bu arada Erva sınıf başkanı. Erva'nın sırası ve Nike bir şeyini görüyoruz. Keşke reklam yapmasaydım. Bakın burada da tahta var.
Burada tahta var.
Yazı yazıyorduk <laughs> en son. Burada pano var. Burada askılık var. Çok güzel hareketlerden mesaj geldi. Neyse. Burada yine sıra var. Şimdi yine isim veriyorum. Burada Batuhan oturuyor. Burada Yiğit oturuyor. Burada Muhammed mi oturuyor?
Evet.
Ha, burada Muhammed oturuyor. Şimdi gidelim. Gidelim. Arkadaşlar burada Kuzey oturuyor.
Hayır, Rüzgar oturuyor, o kuzey.
Pardon. Pardon, burada Rüzgar oturuyor.
Rüzgar, burada kuzey.
Burada Kuzey oturuyor. Burada Erva oturuyor diye demiştim zaten. Evet arkadaşlar, benim sınıfım bu şekilde.
Size böceklerimizi göstermek istiyorum. Ölmüş böcekleri gösterdim ya.
Ölmüş böcekleri gösterme taktiği harika.
Gel bak şimdi ölmüş böcekler var.
Ve bu arada öğretmen masası. Bu arada arkadaşlar size çok saçma bir şey göstereceğim. Arkadaşlar bu arada Rüzgar geldi arkadaşlar. Yiğit ve Rüzgar geldi. Bakın.